Cerebrocostomandibular sendromu diye adlandırılan zor bir hastalığa yakalanan Mehmet Emin Kudat, başarılı bir ameliyat sonrasında çenesi uzatılarak hayata tutundu. Tanısı ilk bin dokuz yüz altmış altı yılında konulan ve bugüne kadar doksan kişide görülen hastalıktan Mehmet Emin'le birlikte sadece yirmi bir kişi ameliyat sonrası hayatta kalabildi. Türkiye'de ise ilk olan Mehmet Emin'in çenesine ayakların uzatılması için takılan platinin aynısı takıldı. Doğum sırasında çenesi normalin çok altında olan küçük çocuğun sağlık problemleri artınca ailenin de kararıyla ameliyata alındı. Başarılı ameliyatı yapan plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahı doçent doktor Mehmet Veli Karaaltın, hastalığın birçok problemin bir arada gözüktüğü bir hastalık olduğunu söyledi.
Birçok anomalinin, yani birçok e, problemin bir arada gözüktüğü bir hastalık. E, doğuştan itibaren ortaya çıkıyor ve gendeki bir değişiklikten, yani bir mutasyondan ve hücre içerisindeki sinyallerin bozukluğundan ortaya çıkan bir durum. E, çok nadir görülen, dünyadaki Mehmet esasında doksanıncı vaka e, şeye göre, e, yaptığımız araştırmalara göre, literatüre ve genetik danışmanlığına göre. Ve e, buradaki problem şu oluyor, genellikle esas problem alt çenenin e, oldukça küçük olması, göğüs kafesinin normalinden daha küçük olması ve bazen buna eşlik eden e, beyinle ilgili problem. Çok şükür Mehmet'te o problemimiz yok. Gördüğünüz gibi çok e, et, şey, çok zeki, çok e, sosyal, göz teması çok iyi. Ve bu hastalıkta bu tip uygulamalar çok az yapılmış. E, Amerika Birleşik Devletleri'de Janie diye bir hastamız, Janie Piper, o şu anda yaşamını sürdürüyor. Bir hastamız Japonya'da şu anda piyanist olmuş. E, onu da e, yaşatabilmişler. Çok şükür Mehmet'imiz de şu anda gayet iyi.
Mehmet Emin'in tedavi süreci sırasında aileye ileri hasta bakım konusunda eğitimler verildi.
Nefes alamıyordu zaten. Ne nefes alabiliyordu ne yemek yiyebiliyordu. Şimdi Allah'a şükür bitirdik.
Yaraları da yanakları geldi kendine. Peki. Gitmiştim çünkü yoğun bakımda yeni doğmuş.
Yani öncelikle şifa Allah'tan gelen zaten, Allah istediği zaman herkesi yaşatır.
Ailesi çok endişeliydi ve onun amcası beni buldu ve dedi ki ya böyle bir durum var, acaba görür müsün?
Sonra Mehmet Hoca'dan. Ya Mehmet Hoca olmasa inanın ki zor olurdu. Allah'a bin kere şükrediyoruz. Şu anda iyi, çok çok iyi Allah'a şükür. Ya ileride bakalım çıkaracaklar iki üç haftaya kadar herhalde demirleri. Boğazı